Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makrome ipinden yaprak anahtarlık yapılışını göstereceğim. Daha önceden yapmış olduğum gökkuşağı anahtarlık modelim ve şimdi yaprak modelimi göstereceğim sizlere nasıl yapıldığını. İstediğiniz renklerde makrome ipi kullanabilirsiniz. Koyu olandan yapacağım bugün sizlere. Ve metre ile orta kısmını, yani gövde kısmını 27 santim ölçüp kesin. Ve bu kısmı ikiye katlayıp anahtar takma aparatına geçirip iyice sabitliyorum. Tuhafiyelerden bulabilirsiniz bunları. Daha sonra koli bandı ile metal yerinden iyice sabitliyorum. Yaprak oluşturmak için ipler keseceğim. Bu kısımlarda 13 santim olacak şekilde ipimi ölçüp kesiyorum. Ve bu ipler biraz çok olacak. 12-14 civarı arası kesiyoruz.
13 santimlik kestiğim iplerden ikiye katlıyorum. Sol tarafıma koydum. Bir tane daha alıyorum. Diğerini de sağ tarafına koydum. Ve sağ taraftaki ipimi alıp altından geçirdim. Sol tarafında içinden geçiriyorum. Yine sağ tarafın uç kısmını sol tarafının arasından geçirip iyice sıkılıyorum. İyice sıkılayın ki gevşek olmasın, daha düzgün durmasını sağlar. Ve bu şekilde yukarıdan sayın. 7 tane olacak şekilde, 7-8 tane olacak şekilde aşağı kadar yapın. Tarak yardımıyla iyice tarıyorum.
İpimi taradıktan sonra iyi kesen bir makas ile yaprak şeklini vermeye başlıyorum. Tekrar tarıyorum düzgün durması için ve iyi kesebilmemiz için. Evet, bu şekilde anahtarlıklarımız hazır. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.